Sonuncu inceleyeceğimiz array fonksiyonu sort fonksiyonu elimizdeki dizinin sıralanmasını sağlayan bir fonksiyondur. Küçükten büyüğe doğru sıralama işlemini gerçekleştirecek. Alfanumerikte de arkadaşlar küçükten büyüğe, A'dan Z'ye doğru bir sıralama söz konusu olacaktır. Şimdi buradaki yeniden şöyle bir yazdıralım ekrana. İsimlerimize girelim ve diyelim ki isimler nokta get value i değerlerini yazdırıyorum. Şöyle gelelim. Hemen isimlerin length'i diyelim tabii ki de şuna. Array nokta sort diyoruz ve burada isimleri bildiriyorum. Şimdi sıralamayı yaptıktan sonra tekrardan ilgili algoritmayı tetikliyorum. Bakalım ne oluyor. Şuraya da bir tane ayraç koyalım. Uygulamayı çalıştıralım. Görüldüğü üzere burada alfanumerik bir şekilde küçükten büyüğe doğru sıralama söz konusu. Eğer sayısal değerler olsaydı da 0'dan 9'a doğru sıralama yapacaktı. Bu amaçla kullanılan bir fonksiyondur. Çok böyle aman aman kullanmayız. Hani büyükten küçüğe doğru sıralama vesaire nasıl yapılıyor diye sorarsanız orada kendimiz bir algoritma oluşturmaktayız. Çünkü sort'un herhangi bir buna dair overload desteği yok. IComparer dediğimiz bir interface ile buna destek verebiliyoruz ama tabii ilgili interface'in ne olduğunu bilmediğiniz, interface'in ne olduğunu bilmediğinizden dolayı hiç girmiyorum oralara. Diğer overload'lara bakarsak sadece belirli bir aralıkta sıralama işleminin nasıl yapılacağını vesaire bunları sağlayabiliyoruz. Ama arkadaşlar bunlara da temas etmek istemiyorum. Hatta onu size göstereyim. Evet, burada 5. overload'da indeksinizi bildirip ardından kaç tane elemansa hani ondan sonraki o aralığı bildirebiliyorsunuz. Orada da sıralamayı yapabiliyorsunuz. Çok da böyle örneklendirmeye değecek bir konu olmadığından dolayı buraya geçiyorum. Sonraki dersimizde artık property'leri inceleyeceğiz. Yani özellikleri. Ondan sonra arkadaşlar olması gereken asıl ana konulara C# 8.0'da gelen range özelliğine değiniyor olacağız.